Merhaba, bu videoda elimizdeki kurumuş böcekleri tekrar nasıl yumuşatacağımızı sizlere göstereceğim. Bunun için yumuşatmak amacıyla böcekleri üstüne koyacağımız bir böceklerin ıslanmadan durması için bir platform yapacağız. Şop şiş kullanarak, silikonla yapıştırarak ben böyle küçük platformlar yaptım. Elimizdeki bu böcekler oldukça uzun zamandır bekliyor. Yaklaşık 2 senedir kutulara koyup bodrumda unutmuşum açıkçası. O yüzden böcekler oldukça hasarlı. Böcekleri epoksi yapmadan önce bir yumuşatacağız. Sonra hasarlı kısımlarını yapıştırıp düzeltmeye çalışacağız. Yumuşatma yapmak amacıyla bu gördüğünüz kabın bir tarafına kum koyacağım. Bir tarafına da kurutma kağıtları koyacağım. Ve içine bildiğiniz su dökeceğim. Bu sayede içeride nemli bir ortam sağlayacağız ve üzerinde hava almayacak şekilde kapattığımız zaman burada böcekler beklediği zaman ortamdaki nem sayesinde yumuşayacaklar. Bu böceğin çeşidine göre süresi değişebiliyor ama genelde 24 saatte böcekler yumuşuyor.
Şimdi ben kabın bir tarafında kumun içine su koydum, bir tarafında da kurutma kağıdının içine su koyarak nemlendirmeyi sağladım. Bunun ikisi de ayrı yöntem. Tabii ki biz hangi yapmak istiyorsak onu yapabiliriz. Yani elimizde kum yoksa kurutma kağıdıyla yapmak çok daha pratik olabilir. İki yöntem de uygulanabilir.
Islattığımız kumun ve ıslattığımız kurutma kağıtlarının üzerine hazırladığımız çöp şişten platformları koyuyoruz. Bunların üzerine de böcekleri yerleştiriyoruz. Ve 24 saat süreyle beklemeyi alıyoruz. 24 saatin sonunda kutuyu açtığımızda böceklerin rahatlıkla kanatlarını oynatabildiğimizi, hareket ettirebildiğimizi görüyoruz. Bu sayede şimdi bu böcekleri istediğimiz gibi şekillerini düzenleyip ister biyolojik koleksiyonunu yapmak için iğneleyebiliriz. Biz genellikle epoksi reçine yapıyoruz. Bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz.